Dikkat eksikliği nasıl önlenir? Sebebi kişinin dikkat süresinin kısalıp, dürtüsel davranışlarını kontrol etmede zorlanmasına bağlı olarak, detayları gözden kaçırma, fevrilik gibi ani eylemlerde bulunma, dinleme ve uyum sağlamada problem yaşamasına neden olan, nörogelişimsel bozukluktur.
Nedir?
Bu belirtilere karşın dikkat dağınıklığı ve dikkat eksikliği birbirine karıştırılmamalıdır. Dikkat dağınıklığı her zaman yaşanabilecek ve herkesin başına gelebilecek olağan bir durumken, dikkat eksikliği ciddi tedavi gerektiren bir olaydır. Sebepleri nelerdir? Dikkat eksikliği bulunan kişilerde ortak olarak, genetik geçiş, yani anne baba veya kardeşte bulunması, beyin hasarına neden olan travma, anne karnında ya da erken yaşlarda çeşitli çevresel risklere maruz kalma, hamilelik sürecinde alkol ile sigara kullanımı ve erken doğum gibi bulgular tespit edilmiştir. Yine dikkat eksikliği tespit edilen bireylerin, beyninin belirli bölgelerinin daha küçük, diğer bölgelerinin daha büyük olduğu, beyindeki nörotransmitter seviyesinde bir dengesizlik bulunduğu ve bu sorunların beyin fonksiyonlarında bozukluk olduğu gözlenmiştir. Dikkat eksikliği nasıl anlaşılır? Belirtileri nelerdir? Dikkatin kolay dürtüsellik, zihnini zorlaması gereken işlerden kaçınıp sıkılmak, sonuçlarını düşünmeden ani davranışlar sergileme, aktiviteden çabuk sıkılıp farklı bir şeye yönelmek, unutkanlık, ders başarı ortalamasının altında kalmak, odaklanamamak, göz teması kurmamak, detaylara dikkat etmemek, anlatılanları dinlememek, talimatları uygulamamak.
Dağılması.
Dikkat eksikliği dışında, hiperaktivite ve dürtüsellik tipleri de ayrı ayrı belirtiler gösterebilir. Teşhisinin konulabilmesi için sıralanan belirtilerin, çocuklar için altı veya daha fazlası, on yedi yaş sonrası için en az beş belirtiyi göstermesi gerektiği gibi, bu belirtilerin ortama veya kişiye göre değişkenlik göstermemesi, tekrar ediyor olması gerekir. Zararları nelerdir?
En büyük
Zararı, çocukların derslerindeki başarının azalmasıdır. Çocuk derse kendini tam olarak veremez, dikkatini uzun süre bir noktada toplayamaz. Hayallere dalar, anlatılanları dinleyemez ve kendi dünyasına çekilir.
Aynı şey yetişkinler için
De söz konusudur. Dikkat eksikliği bozukluğuna sahip kişiler, detaylara dikkat edemez, komutlara yanıt veremez ve organize olma sorunları yaşayabilir. Ayrıca günlük rutin işlerini yapmakta güçlük yaşarlar.
Bu kişiler,
Sabit bir şekilde aynı yerde uzun süre kalamaz. Fazla konuşurlar ve karşısındaki kişilerin konuşmasını bitirmesini bekleyemezler. Bu sorunu yaşayan çocuklar, sürekli aşırı hareketli davranışlar sergiler.
Yetişkinler ise,
Sürekli bir işten diğerine koşar, hiçbir şekilde boş bir an geçirmezler. Fakat yaptıkları hiçbir işi de tam bitiremezler. Bu kişiler dürtüsel davranırlar, yaptıkları şeyin sonuçlarını düşünmezler. Dikkat eksikliği için hangi doktora gidilmeli? Belirtileri olan kişiler, psikiyatri uzmanına başvurmalıdır ya da yakınları tarafından yönlendirilmelidir. Çocuklarda dikkat eksikliği nasıl anlaşılır? Çocukların derste başarı ortalamaları düşük ise dikkat eksikliği olması ihtimali değerlendirilebilir.
Çünkü dikkat eksikliği durumunda, çocuklar derse dikkatini tam anlamıyla veremez, bir süre konsantrasyonunu sağlasa bile, uzun süre koruyamaz.
Bu gibi
Durumların varlığı tespit edildiğinde, bir çocuk psikoloğuna çocuğu götürmekte fayda vardır. Dikkat dağınıklığı olan çocuğa nasıl davranılmalı? Bu sorunu yaşayan bir çocuk, detaylara dikkat edemez. Bu nedenle, başkaları için kolay olan şeyler onun için zordur. Günlük rutin işlerini yapmakta zorlanabilir, hatta işlerini yapmayı unutabilir. Dikkat dağınıklığı olan çocukla konuşmak, birçok problemin çözülmesine yardımcı olur. Çünkü çocuğunuzu ne kadar önemser ve dinlerseniz, onunla konuşurken göz teması kurarsanız, onun için o kadar iyi olur. Onunla konuşurken, anlayabileceği kadar kısa ve anlaşılır cümleler kurmalısınız. Bir sorun yaşadığında bu konu üzerine konuşup, çocuğunuzun fikrini dinlemelisiniz.
duygularını ifade edebilme
Noktasında, yardımdan çekinmemelisiniz. Dikkat dağınıklığına sahip olan çocuklar, sosyal hayatta zorluk çekebilirler. Bu nedenle evde çeşitli durumlar için, oyun kurarak ona prova yaptırabilirsiniz. Bu provalar sayesinde, çocuğunuzun sosyal hayattaki diğer insanların beden dilini ve cümlelerini anlamasına yardım edebilir, onun günlük yaşamdaki rutin işlerini birlikte organize edebilirsiniz.
Ayrıca zamanı doğru kullanmayı,
Ona öğretmeniz de gerekebilir. Yapılacak aktiviteler için, saatleri planlamakla başlayabilirsiniz. Kendisinden tam olarak ne beklediğinizi ona açıklamalısınız. Çocuğunuza sorumluluk vererek, onu zamanla sorumluluk kazanma bilincine eriştirebilirsiniz. Yapması gerekenleri küçük parçalara ayırarak listeleyip, çocuğunuza hatırlatırsanız, süreci kolaylaştırmış olursunuz. Çocuğunuzu yapmak istediği konular için, yüreklendirmeyi unutmamalısınız. Başladığı işi bitirdiğinde onu takdir edebilir, yeni konularda öğrenmeyi zevkli hale getirebilirsiniz. Önemli ve önemsiz olan bilgileri ayırt etmeyi, ona öğretmeniz gerekebilir. Bunun için önemli bilgilerin dikkatini çekebilmesi için, kırmızı kalem ya da fosforlu kalemlerle cümlelerin altını çizmeyi öğretebilirsiniz.
Ayrıca ihtiyaç
Duyduğunuzda çocuğunuzun doktoruyla, öğretmeniyle ya da psikoloğuyla görüşerek, yardım almayı atlamamalısınız.
Yetişkinlerde
Dikkat eksikliği belirtileri nelerdir? Çok iş değiştirmek ve bir işte uzun süre devamlı çalışamamak gibi dürtüsel davranışlar, düzensizlik, zamanı doğru yönetememe, odaklanma sorunları, aşırı aktivite veya huzursuzluk gibi belirtiler, yetişkinlerde görülür.
Yetişkinlerde
Tedavi ne kadar sürer? Tedavi süresi yaş, cinsiyet ve sosyoekonomik durum gibi faktörlere göre değişkenlik gösterir. Dikkat eksikliğini gidermek için neler yapılmalı?
Öncelikle
Profesyonel bir destek alınmalıdır. Daha sonra, günlük yaşantıda bazı noktalara dikkat edilmelidir.
ekip çalışması yapılabilir.
Risk alınmalı ve problemlerle mücadele edilmeli ve özgüven inşa edilmelidir. Dikkati güçlendirmek için ne yapılması gerekir? Dikkati güçlendirme egzersizleri yapılabilir. Zihinsel aktiviteler ve hafıza güçlendirici pratikler yapılabilir. Çocuklarda ise, örneğin çocuğun yapacağı şeyi uzaktan değil, yanına gidip söylemek, odasını toplama günü belirlemek gibi uygulamalar, dikkati güçlendirmek için yapılabilecekler arasında yer alır.
Dikkat eksikliği kendiliğinden geçer mi? Okul ya da sosyal çevre konusunda sıkıntı yaratmayan durumlar, on iki ila on üç yaşlarında, kendiliğinden geçebilir. Dikkat eksikliği tedavi edilmezse ne olur? Tedavi edilmezse, ilerideki yaşlarda madde bağımlılığı, şiddet eğilimi ve kişilik bozuklukları oluşabilir. Suça eğilim, akademik başarısızlık ve depresyon gibi durumlar yaşanabilir. Zihin dağınıklığına ne iyi gelir? Dengeli ve düzenli beslenmek, iyi uyumak, düzenli olarak meditasyon veya yoga yapmak ve aynı anda tek iş yapmak. Dikkat eksikliği olanlar ne yememeli? Hazır gıdalar ve paketli ürünler yememeli. Çünkü hazır gıdaların içindeki maddeler bu soruna neden olabilir. Bunun yerine omega üç açısından zengin ceviz, yer fıstığı ve kabak çekirdeği gibi yiyecekler tüketilmeli. Odaklanmak için ne yapılmalı? Odaklanmak için bir görev listesi hazırlamak ve birden fazla işi aynı anda yapmamak gerekir.
Ayrıca düzenli beyin egzersizleri yapmak,
bulmaca çözmek ve zeka oyunları oynamak da odaklanmayı artırır.
Videomuzu burada Bu videonun
noktalıyoruz. faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Hepinize
sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.